Tamam tahmini bir şey işaret et.
Ta tank büyük ihtimal.
Ay götünü sikeyim.
B M P'dir ya.
Benzin istasyonu orada çok eee, piyade var.
Ben de ana ananı avradını.
Adamlar bu tarafa koşuyor.
Dışarıda içeride.
Kepin içine girin beyler, kep düşüyor.
Dibimde tank var. Ay sikeyim ya.
Evet, tank. Kep içinde.
İşareti güncel tutsanıza beyler.
Kep içinde şu an.
Patlattım lan sanırım. Oha. Yok, patlatmamış.